Uzun bacakları ve çarpıcı siyah tepe tüyleriyle çayırlarda dimdik yürüyor. Sekreter kuşu bir yırtıcı. Yılanlar, kemirgenler ve iri böcekler peşinde dolaşıp avını gördüğü anda sayesinde etkisiz hale
Bir şey soracağım Kemal.
Sen ve soruların.
Sormam lazım ama cevabını merak ediyorum.
Sor bakalım.
Zarafet sembolü olan taşlı burunlar, Masai Mara'nın sulak alanları da dahil her bölgesinde görülebilir.
Sence biz anlaşabiliyor muyuz?
Hayatım bu nasıl bir soru şimdi?
Cevap ver.
<laughs> Böyle bir soruya nasıl cevap verilebilir ki?
Tüylerden oluşan tacıyla göze
Yani çok basit bir soru. Evet ya da hayır diyeceksin.
kor dansları yapıyor.
Hayatım anlaşamıyor olsaydık herhalde bu zamana kadar görüşmezdik değil mi?
Renkli hareketlerle birbirini selamlıyor. Kanatları olacak,
Anlaşıyoruz diyorsun yani.
Yani.
gelecek, kanatlarını çırpacaklar.
Bence biz birbirimize çok alıştık. O yüzden kopamıyoruz. Anlaşıyor gibi yapıyoruz sadece.
Mara ekosistemindeki en hayati rollerden biri kuşkusuz akbabalara ait.
Ben öyle düşünmüyorum.
Kuşlar doğanın temizlik ekibi.
Kaç gündür görüşmüyoruz Kemal?
Görme yeteneğine sahip akbaba yükseklerde süzülüp düzlüklere
Yedi gün oldu.
Oldu mu o kadar?
vuruyor ve yürüyor.
Oldu oldu. Geçen pazar gününden beri görüşmüyoruz.
Özellikleri çürüyen etleri güvenli bir şekilde uzaklaştırırken bakterilerin, hastalıkların yayılmasını önlüyor.
Ama anladığım kadarıyla görüşmediğimiz günlerin sayısının senin için bir önemi yok.
Yani o kadar çok dur kalk yaptık ki ben artık günleri saymayı bıraktım. Üç gün iyiysek beş gün kötüyüz.
Sözlerimi dinlemediğin için olabilir mi?
Kuş meraklıları için bir cennet olan Masai Mara, ufak şekilde kuş yaşamına ev sahipliği yapsa da
Çünkü sözlerinle beni değiştirmeye çalışıyorsun.
Hayatım, ben seni değil, sözlerime vermiş olduğun tepkileri değiştirmeye çalışıyorum.
dünyanın en görkemli kuş buluşu hemen
İyi de benim tepkilerim ya onlar. Yani o benim.
Kenya'nın alkali göllerinin kıyıları adeta pembe bir
Yeniden başa mı döneceğiz?
Ya Kemal, bence sen önce bir duygularından emin ol.
Nakuru Gölü, Victoria Gölü ve Magadi başlıca yaşam alanları.
Yani ben bu tepkileri veren bir kadınla birlikte olmak istiyor muyum? Ben bu kadını taşıyabilir miyim diye bir kendine sor. Sonra karar ver. Çünkü ben çok sıkıldım.
Sığ tuzlu sular, siyanobakteriler ve kabuklular açısından çok zengin. Burası Kenya'nın zarif kuşları için mükemmel bir beslenme alanı.
Peki.
Gidiyorum o zaman ben.
Sen bilirsin.
Göller, çarpıcı güzelliğe ve ilgi çekici renklere sahip flamingolar için çok önemli sığınaklar.
Git.
Flamingolar yiyecek ve uygun yuvalama alanı için sürekli hareket eden göçebe bir yaşam tarzı.
Arkadaşlar, Freud ne demiş? Herkes doğru insanı arar yanılmamak için.
Hem beslenme hem üreme alanlarında belirtili koloniler oluşturan sosyal kuşlar.
Oysa kimse uğraşmaz doğru insan olmak için. Ne kadar güzel söylemiş üstad.
Çarpıcı görünümleri sayesinde dünyanın en kuşları canlı kırmızıya kadar değişen tüyleri, siyanobakteriler ve kabuklularda bulunan karotenoid açısından zengin besinleri.
Her şeyi siz bilin amına koyayım. Nalan, ne haber? İyidir.
Bu besinleri ne kadar çok
Bu gece gelsene.